Gençler merhaba. Bu dersimizde 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi 1. dönem 2. yazılıya hazırlık yapacağız. 20 soruluk bir test sınavı hazırladım diyebilirim. 20 test sorusundan oluşuyor. Muhtemelen yazılınızda sorumlu olduğunuz bütün konuları içeriyor diyebilirim. Tabii daha geniş tutan öğretmenlerimiz de olabilir. Ancak şuna da değinmek istiyorum. Bu 20 test sorusuna çalışıp sınavdan da çok yüksek not almayı beklemeyin. Ben genel olarak her soruda konulara bir yüzeysel olarak değinmeye çalışacağım ama mutlaka konuda çalışmanız gerekiyor. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Bu parça aşağıdaki bilim dallarından hangisiyle ilişkilendirilebilir? İstanbul asırlar var ki bir zafere inanmak hassasını kaybetmiştir. Osmanlı saltanatı çökmeye başlayalı beri arkasında uzun bir bozgun dizisinin ağır ve paslı zincirini hafızası ve ruhuyla sürüklüyor. Bilmiyor ki bu sefer susulan, saklanan ve fakat her gözde, her sözde hissedilen zafer Osmanlı saltanatının tarihine ait değildir. Anadolu'nun içinden yepyeni bir millet doğmuştur. Hangisiyle ilişkilendirilebilir? Tarihten bahsediyoruz. Tabii ki tarihle ilişkilendirilebilir. İkinci örneğimize bakıyoruz. Bu parçayla ilgili olarak yargılarından hangisi söylenebilir? Yargılarımızda ne diyor? Birinci yargımızda açıklayıcı anlatımdan yararlanıldığını söylüyor. Açıklayıcı anlatım ne demekti? Açıklayıcı anlatımda bilgi vermek amaçlanıyordu. Yani bizim parçamız öğretici nitelikte mi? Buna bakacağız. İkinci öncül sayısal verilerle düşünce geliştirilmiştir diyor. Burada sayısal ifadeler var mı diye bakacağız. Üçüncü cümlemiz bilgi ve haber vermek amacıyla yazılmıştır diyor. Bir bakalım. Batı Avustralya Üniversitesi'nden Dr. Michelle Weiler ve ekibinin yaptığı bir araştırmada her sabah sadece 30 dakikalık egzersiz yapmanın tansiyon düşürmede tansiyon ilaçları kadar etkili olabildiğini gösteren sonuçlar elde edildi. Araştırma kapsamında yapılan deneylerde 55-80 yaş aralığındaki 35 kadın ve 32 erkeğin 3 farklı günlük planı rastgele sıralarla ve her bir uygulamanın arasında en az 6 gün olacak biçimde takip etmesi istendi. Şimdi baktığımızda ilk öncülümüzü alabilir miyiz açıklayıcı anlatımı? Tabii ki alabiliriz. Mesela ben bu parçadan bir şey öğrendim. Ne öğrendim? 30 dakikalık egzersiz yapmak tansiyon düşürmede tansiyon ilaçları kadar etkili olduğunu öğrendim. Yani bana bir şey öğretti. O zaman bu açıklayıcı anlatımdan yararlanılmıştır diyoruz. Birinci öncülümüzü alırız. Sayısal verilere baktığımızda bakın 30 dakika var, 55-80 yaş var, 35 kadın, 32 erkek. Baktığımızda sayısal verilerden yararlanılmış. Bunu da alabiliriz. Bilgi ve haber vermek amacıyla yazılmıştır. Evet, bilgi vermek amacıyla yazılmıştır deriz. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. 1, 2 ve 3 olacak.
Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Nokta nokta alıcının iletiye kendi anlayışına, bilgi düzeyine ve duygu dünyasına göre yorumlama biçimidir. Bu cümlede boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Cevabımız filtre olacak. Filtre alıcının iletiyi kendi anlayışına, bilgi düzeyine ve duygu dünyasına göre yorumlama biçimidir. Diğer şıklarımıza da bakalım. Bağlam ne demekti? Bağlam, iletişime katılan ögelerin birlikte meydana getirdiği ortamdır. Yani bağlam ortamdır. Bunu bilelim. Alıcı, duygu, düşünce, tasarı ve bilgilerin aktarıldığı ögedir. Göndericinin iletiyi aktardığı ögeye alıcı diyoruz. Kod, iletinin gerçekleştiği özel bir tarzda düzenlenmiş şifreleme sistemine denir. Bu şifreleme sistemimiz alfabedir, sayıdır, renktir, resimlerdir. İleti ise göndericinin her türlü yolla alıcıya aktardığı duygu, düşünce ve bilgilerdir. Her türlü yol derken burada sözlü iletişimde kullanılabilir, bedensel iletişimde kullanılabilir. Yani her türlü yolla diyebiliriz. Dördüncü örneğimize bakıyoruz. Bu parçayla ilgili aşağıdaki iletişim ögelerinin hangisine bir yanlışlık yapılmıştır? Az önce biz alıcı, gönderici, bağlam bunların hepsine ne yaptık? Açıkladık. Şimdi bakalım parçamıza. Ahmet Bey başını çevirip sisli gökyüzüne baktı. Gerçekten iri kar tanecikleri ağır ağır döne döne sanki birbirleriyle dans edermiş gibi yağıyordu. Kar aniden bastırıverdi. Nasıl da hızlanmıştı. Hiçbir şey onun dışarı çıkmasına engel olamazdı. Bir an düşündü, çıkmamalı mıydı acaba? Ben çıkarım dedi Ahmet Bey kendine güvenle. Çocukluğundan beri hiçbir şeyden korkmazdı. Hangisine yanlışlık yapılmıştır diyor. Alıcımız Ahmet Bey'dir, doğru. Gönderici aniden bastıran kardır, doğru. Ama bağlam korkusuz olmak değildir. Neydi? Bağlam ortam demekti. Ve bağlam bu parçada baktığımızda yağışlı havayı oluşturuyor. Çünkü ortamı soruyor bize. Bağlam demek ortam demek. Kanal havadır, dönüt de ben çıkarımdır. Evet, 5. sorumuza devam ediyoruz. Numaralandırılmış bilgilerden hangisi edebi eserin özelliklerinden biri değildir diyor. Tek tek öncüllerimize bakalım. Günlük konuşma dilinden farklı olarak çağrışım değeri yüksek sözcüklerle oluşturulmalıdır. Doğru bir ifadedir. Edebi eser günlük konuşma dilinden farklı oluşturulmalıdır. Ele alınıp işlenen belli bir konu ve bu konunun işlenmesine belli bir amaç olmalıdır. Bu da doğrudur. Duygu, düşünce ve hayaller mutlaka belli bir tür ve şekil kullanılarak ifade edilmelidir. Yine doğru bir ifadedir. Estetik değer taşımalı ve insanda hoş duygular uyandırmalıdır. Çok doğrudur. Edebi eser denince ilk akla gelen estetik olmalıdır. Zaten sona bir tane kaldı ama yine de bakalım doğrusu nedir öğrenelim. Kişinin hayatını kolaylaştıracak bilgilerin nesnel bir tutum içine verilmelidir. Yanlıştır. Edebi eserler özneldir. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak.
Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Hemen geldim. Numaralandırılmış türlerden hangileri gerçeği ele alış biçimi yönünden diğerlerinden farklıdır? Öncülerimize baktığımızda Karagöz, Manzum Hikaye, Fıkra, Roman ve Günlük var. Fıkra ve günlük öğretici metin türlerinden olduğu için gerçeği doğrudan ele alır. Yani cevabımız Denizli olacak. 3 ve 5. Yedinci sorumuza bakıyoruz. Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangisine yanlışlık yapılmıştır diyor. Şimdi bakalım, hikaye Türk Edebiyatı'na Tanzimat döneminde girmiş bir türdür. Doğru bir ifadedir. Hikaye Türk Edebiyatı'na Tanzimat döneminde girmiştir. O zaman bir doğru bir ifadedir. Tanzimata kadar hikayenin yerini masal, mesnevi, halk hikayesi gibi türler tutmuştur. Bu da doğru. Hikayenin yerini masal ve mesnevi tutmuştur. O zaman 2 ve 3'ü de eledik. Tanzimat döneminde ise batılı anlamda ilk hikaye Sami Paşazade Sezai yazmıştır. Bu da doğru bir ifadedir. 4'ü eledik. Eserin adı Letaifi Rivayettir. Yanlış. Batılı anlamda ilk hikayeyi Sami Paşazade Sezai yazmıştır ve eserin adı Küçük Şeylerdir. Yani burası Letaifi Rivayet değil, Küçük Şeyler olmalıydı. Cevabımız Edirne olacak. Gelelim 8. sorumuza. Hikayenin yapı unsurları arasında ögelerinden hangisi yer almaz diyor. Öncülerimize baktığımızda olay örgüsü, mekan, kişiler, çatışma ve zaman var. Doğru cevabımız çatışma olacak. Çatışma yapı unsurlarından değildir. Burada olay örgüsü, mekan, kişiler ve zaman yapı unsurlarındandır ama çatışma değildir. Olay örgüsünün ortaya çıkmasını sağlayan karşıt durumlara biz çatışma deriz. Gelelim 9. sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde küçültme anlamı kullanılmıştır? Küçültme adı kullanılmıştır. Köyün dışındaki tepecikte buluşmak için sözleştiler. Buradaki tepecik küçültme adıdır. Ama diğerlerine bakalım. Büyüyecek salonu olan bir ev almayı istiyor babam. Nasıl salon? Büyüyecek salon. Burada sıfattır. Küçültme. Küçültme sıfatı vardır. Küçücük bir hatada dahi hemen azarlanıyoruz. Nasıl hata? Küçücük bir hata. Bakın bu da sıfattır. Bu minicik kediyi demiş. Nasıl kedi? Minicik kedi. Evin ufacık bir bölümü. Nasıl bölümü? Ufacık bölüm. Bunların hepsi yani B, C, D ve E şıklarına yer alan küçültme ekleri nedir? Hepsi bir sıfattır ama şuradaki ilk şıktaki köyün dışındaki tepecikte dediğimizdeki tepecik isim olarak kullanılmıştır. Bu nedenle doğru cevabımız Adana'dır. 10. sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yön adlarının yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Türkiye'nin kuzeyinde dediğimizde burada K küçük yazılmalıdır. Doğru. B şıkkına bakıyorum. Ağabeyin tayin Doğu Anadolu'da demiş, büyük yazmış. Bir bölgeyi tarif ederken, bir bölgeden bahsederken büyük yazarız. Doğru bir ifadedir. Kuzey batıdan demiş baktığımızda. Kuzey batıdan yanlıştır. Çünkü neden? Ara yön adları bitişik yazılır. Kuzey batı, güney batı, kuzey doğu, güney doğu gibi ara yön adları bitişik yazılmalıdır. Bu nedenle C şıkkımız yanlıştır.
Diğerlerine bakalım. Batı kültürü buradan B'nin büyük yazılması doğru. Kuzey Karadeniz, burada bir bölgeden bahsediyoruz. Doğru. Karadeniz'in kuzeyi deseydi o zaman K'si küçük olacaktı diyebiliriz. 11. sorumuza bakalım. Bu dizelerden yanlış yazılmış kaç tane sözcük vardır? Gelse de en acı sözler dilime, uçacak sanırım birkaç kelime. Bakın burada birkaç bitişik olmalıydı. İlk yanlış yazılmış kelimeyi bulduk. Bir alev halinde düştün elime. Hani ey gözyaşım, gözyaşı bitişik yazılmalıydı. İkinci yanlış kelimemizi de bulduk. Akmayacaktın demiş. Akmayacaktın değil, akmayacaktın olacaktı. D değil T harfi kullanılması gerekirdi. Üçüncü yanlış yazılmış sözcüğümü de bulduk. Bu nedenle cevabımız 3 olacaktı. 3 tane yanlış yazılmış sözcük vardır. Geldik 12. sorumuza. Durum hikayeleriyle ilgili hangisi söylenemez? Durum hikayelerinde merak unsuru ve heyecan ön plandadır. Bu söylenemez. Durum hikayelerinde merak unsuru ön planda değildir. Diğerlerine de bakalım. Günlük yaşamdan seçilmiş herhangi bir durum çağrışım ve izlenimlerle aktarılır. Doğrudur. Serim, düğüm, çözüm planlamasına bağlı kalınmaz. Doğrudur. Betimleyici anlatımdan ağırlıklı olarak yararlanılır. Doğru bir ifade. Çehov tarzı hikaye olarak da adlandırılır. Doğrudur. Cevabımız Adana olacak. Geldik 13. sorumuza. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş. Japonların bir çiçek dili oluşturduğunu söyleyebiliriz. Çiçek dilinde lale sadakatsizlik, kadife çiçeği ümitsizlik, portakal çiçeği ümit ifadesidir. Hangisi yoktur? Baktığımızda Japon özel isimdir. Denizli'yi eleriz. Çiçek cins bir isimdir ve somuttur. Somut neydi? Beş duyu organımızı algılayabildiğimizdir. Algılayabildiğimizde. O zaman hem B'yi hem E'yi eledik. Yani cins ismi ve somut ismi eledik. Ne kaldı? Ümit. Ümit soyut bir isimdir. Beş duyu organımızı algılayamıyorsak soyuttur. Bir tek topluluk ismi bulunmuyor. Topluluk ismi nedir? Aslında çoğul eki almamasına rağmen birden fazla ifade eden sözcüklerdir. Mesela ordu topluluk ismidir. Orada lar eki kullanmadık. Ama birden fazla orada askerin olduğunu biliyoruz. İşte bu topluluk ismidir. Veya sınıf dediğimizde de yani yapı olarak değil de sınıfın içindeki öğrencilerden bahsederken sınıf kelimesini kullandığımızda da yine topluluk adı kullanmış oluruz. Demet, düzine, bunların hepsi topluluk ismidir. Lerler eki olmadan birden fazla şeyi kastetmeye topluluk ismi deriz. Geldik 14. sorumuza. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi bu parçada söz edilen hikaye türünde eser vermiştir? Türk Edebiyatı'nda 1940'tan sonra gelişmeye başlayan bu hikayelerde yaşamın içinden bir kesit anlatılır.
Daha çok okuyucunun hayal dünyasına seslenen ve belirgin bir planlaması bulunmayan bu türde merak ögesi ön planda değildir. Nedir? Durum hikayesidir. Aslında birkaç önceki soruda da merak ögesinin ön planda olmadığını altını çizmiştik yine. Şimdi bize aslında şunu soruyor. Söz edilen hikaye türünde eser vermiştir diye soruyor ya. Biz durum hikayesi olduğunu anladık. Bize şıklarda aşağıdaki işte yazarlardan hangisi durum hikayesi türünde eser vermiştir diye soruyor. Doğru cevabımız Tarık Buğra olacak. Geldik 15. sorumuza. Bu parçada söyleyicinin hissettirdiği en belirgin duygu hangisidir? Bir okuyalım parçamızı. Yine yalnız değilim her zamanki gibi. Bu uzak doğu gecesinde yokluğundayım. Aramızda 25.000 kilometre. Sen kıştasın, ben yazdayım. Sen bir yarısında dünyanın, ben öte yarısındayım. Yine de bırakmıyor ellerimi yokluğun. Daha da bir gönlümcesin, varlığından bin kat güzel. Burada özlem duygusu olduğunu görüyoruz. Geldik 16. sorumuza. Bu dörtlükle ilgili hangisi söylenemez? Bakalım dörtlüğümüze. Bu dünyaya sanki vefa gelmemiş. Gelmişse de bir kimse de kalmamış. Kim var ki dostundan cefa görmemiş? Cihanda bir söze duran mı kaldı? Şimdi baktığımızda 11'li hece ölçüsüyle yazıldığı diyor. 11'li hece ölçüsü nasıl buluyorduk? Bakın buradaki bir dizedeki sesli harfleri sayın. Sesli harfleri saydık. Hepsinde 11 var bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, 11'li hece ölçüsüyle yazılmış. Sesli harfleri sayıyoruz. Aslında hece ölçüsünden bahsediyor. Heceleri sayıyoruz. Heceleri bulmak için de sesli harfleri sayarak heceleri bulabiliyorduk. O zaman bu doğru bir ifadedir. Şimdi baktığımızda eleştiri konusunda olduğu için satirik şiire örnektir. Bakın eleştiriyi nereden çıkardınız diyeceksiniz. Kim var ki dostundan cefa görmemiş? Cihanda bir söze duran mı kaldı? Sözlerinden biz eleştiriyi çıkarıyoruz ve satirik şiire örnek olduğunu söyleyebiliriz. Baktığımızda bakın memiş, memiş, miş ve kaldı kullanılmış. Yani A, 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 B düzeninde yazılı için düz kafiye düzenindedir. Bunu da aldık. Baktığımızda mamış ile de redif kullanılmıştır ama teşbih yoktur. Yani cevabımız Denizli'dir. Teşbih neydi? Teşbih benzetme sanatıydı. Baktığımızda parçamızda benzetme sanatını göremiyoruz. Bu nedenle cevabımız Denizli'dir. Geldik 17. sorumuza. Bu dörtlük hangi şiir türüne örnektir? Bir zirvede habire şiştikçe şişene bak. Bir tabanda her adım yıkılıp düşene bak. Bu ülke yansa bile yan gelip yatanlara, bir yangın söndürmeye çarıksız koşana bak demiş. Burada parçamız bize toplumun aksayan yönlerini dile getiriyor. Bu nedenle bir eleştiri diyebiliriz ve satirik şiir diyebiliriz. Burada baktığınızda fakirin, yoksulun çarıksız bir şekilde yardıma koştuğunu ama zirvede olup hiçbir şeyin eteğini sürmeyenleri eleştiriyor. Bu nedenle cevabımız satirik şiirdir. 18. sorumuza bakıyoruz. Numaralandırılmış cümlelerde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir? Birinci öncülümüze baktık.
Doğanın güzelliklerini, çobanların yaşantısını, kır ve köy hayatını işleyen şiir türüne ne deriz biz? Pastoral şiirler deriz. O zaman bizim D ve E şıklarımız kaldı. A, B ve C'yi eledik. Şiirler, ikinci öncülüme bakıyorum. Şiirler duygudan çok düşüncenin ağır bastığı eğitici, öğretici metinlerdir. Eğitici, öğretici metinler didaktik şiirlerimizdi. O zaman cevabımız Edirne oldu. Ama biz yine üçüncü öncülümüzde okuyalım. Savaş, yiğitlik, yurt sevgisi gibi konuların işlendiği şiirler ise epik şiirler olur. Geldik 19. sorumuza. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Bizi bencillikten edebiyat kurtarır. Coşkulu şiirler, hikayeler, romanlar. Öteki insanların içlerini bize hangi kitap açmaz ki demiş. Baktığımızda burada coşkulu kelimesi, coşkulu şiirler nasıl şiirler? Coşkulu şiirler niteleme sıfatı kullanılmış. Ayrıca coşkulu kelimesini incelediğimizde coşmaktan coşku, coşkudan coşkulu, yani türemiş yapılı bir sıfat da vardır. Bu nedenle hem A'yı hem C'yi coşkulu kelimesiyle elemiş olduk. Öteki insanlar dediğimizde öteki de işaret sıfatı var. Hangi kitap demiş. Burada da soru sıfatı yok. Soru sıfatı var. O zaman ne yok? Belgisiz sıfat yok. Mesela bazı, kimi gibi kelimeler olsaydı biz o zaman belgisiz sıfat vardır diyebilirdik. Geldik 20. sorumuza. Bu şiirin konusuna göre türü hangisidir? Delikanlım, işaret aldığın gün atandan yürüyeceksin. Millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. Bırak, bozuk saatler yalan yanlış işlesin. Çelebiler çekilip haremlerde kışlasın. Yürü aslanım, fetih hazırlığı başlasın. Yürü, hala ne diye kendinle savaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Şimdi baktığımızda burada kahramanlık konuları işlenmiş. Ulubatlı Hasan'dan bahsetmiş. Fatih'ten bahsetmiş. O zaman biz ne diyoruz? Kahramanlık konuları işlenmiştir ve epik konuludur diyoruz. Evet, bir yazılı hazırlığımızı daha tamamladık. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.